Şimdi arkadaşlar yağını değiştiriyoruz. Süzgeçten açtık. Tabi direkt açınca şu an şey düştü, süzgecini falan çıkaracağız içerisinden. Biraz süzülsün bu. Yani ne kadar olmuş değiştirili?
2500 kilometre.
Ya iyi zaten içerisinde.
Yine aynı yağ kullandık.
Şu balata spreyini versene sana zahmet. Komple sızdıralım da yağını. Şimdi şunun içerisine süzgeçler girdi. Onu bulacağız. Balık avlayacağız şu an. Şeyin. Direkt makineleri açınca bir anda şey yaptı. Düştü. Bu da süzgeçin. Bak içerisinde ne kadar tortu var görüyor musun? O yüzden süzgeci de temizlemek lazım ara sıra. Yani iki yağlamada bir bunu buradan sökmekte fayda var. Çünkü motorun tortusunu, pisliğini burası topluyor. O yüzden buradan tutmakta fayda var. Zaten bunun içerisine giriyor zaten. Bu şekilde takılıyor. Şöyle kalsın. Tamam. Şimdi yağını koyacağız. Burayı kapattıktan sonra şu kapağını da yıkayalım.
Tamam, bu da çiçek gibi oldu. Şöyle şu şekilde içerisine koyuyoruz direkt. Burası da PCX'lerle aynı zaten. Bunu şimdi makineyle açtım ama makineyle kapatmıyorum. Tamam, şimdi kapat. Yağ açarken koyarken yanına açarsın. Şanzıman yağını da değiştireceğiz arkadaşlar. Burada bunun zaten seviye tapası var. Şunu bir çıkartalım öncelikle. Şurada da somunu var. Ben şimdi gevşettim. Bunlar da uzun oluyor ya. Çıkmıyor 2 saat.
Yağın rengi zaten daha iyi.
Daha temiz zaten ya da. Ya dediğim gibi 1000 kilometre, <laughs> 2000 kilometre bu normal yağ değişimiyle aynı bir yağ değil aslında. Bunu uzun süre tutabilirsin. Şimdi değiştirdik de. Daha şeffaflığını yitirmemiş bile yani ya. Bence sen bunu 2-3 bakımda bire indirebilirsin. Çünkü yağ temiz yani.
Gel.
Yağda hiçbir şey yok.
Gelmiş.
Tertemiz yani. Kitapçığında emin misin öyle yazdığına?
Yani en son baktığımda öyleydi. Tekrar bir kontrol etmem lazım.
Ya bir not bir kontrol et de kitapçığında şanzıman yağının da her yağ bakımında yapıldığına dair bir şey yazıyormuş da onun için değiştiriyoruz şu anda. İki seferde değiştin değil mi?
Evet, iki sefer, bu üçüncü oldu.
Bu üçüncü sefer. Yani ciddi temiz ya. Daha kararmamış bile. Ha tabii yağ değişimi her zaman iyidir, ayrı mesele de. Ama bir yandan da yazık günah yağda. <laughs> 250 milim mi alıyordu burası?
Evet.
Burası da sızsın. Aman be, yağları hep döktük.
Tamam. Burası da sızsın. Yeniden açarız videoyu. Kapat istersen şimdi. Şimdi arkadaşlar şanzıman yağı için alt tapasını kapattık. Şöyle bir sistem geliştirdik. Boru. Oradan da bir huni ile de koyduk bunu. Dik tutma, yan tut da sıkıntı olmasın. Sonra milletin beyni dönüyor izlerken. 200-250 milim civarında alıyor ya anladığım kız kadarıyla. Kontrollü bir şekilde koyacağız. Şu an 600'de zaten seviyesi. Evet, 600 civarında. Kontrollü bir şekilde koyacağız. Kontrol ede ede. Taşın olmasın da taşmasın da sağa sola. Biraz ağır gidiyor tabii. Kalın bir yağ olduğu için.
Markasını da gösterelim.
Markası Motul 80-90 bildiğimiz her zaman kullandığımız şanzıman yağı. Kullanabileceğimiz en iyi şanzıman yağı da bu zaten. Ya da Castrol'ünü kullanırsınız bunu. Aşağı yukarı aynı. Şu an 100 milim civarı koyduk. Bir 150 milim koyup bir deneriz, bir bakarız. Ona göre devam ederiz üzerine. Zaten ben çok sokmuşum içerisine. Girmiyordu. Neredesin lan? Bizim PCX'lerde 120 milim falan oluyor bu. Ama bunun şanzımanı daha büyük demek ki. Şöyle bir dişlerin arasına da girsin de seviyesi yanıltmasın bize. Çubukların zaten seviyesine vidalamadan bakılır. Şu an seviye de gelmiş gibi de gözüküyor.
Şu an tam seviyesinde 150 milim falan koyduk ama 250 milim olduğuna emin misiniz?
Evet, sanırım doldu. Şu an çubuğa.
Fazla da koyu olabilir miymiş acaba?
Evet.
Neyse biz bir bu kitapçığına da bir bakalım kaç milim ölçüsü. Şu an 150 milim civarında bir koyduk. Ona göre en son tamamlamasını yaparız. İşlem zaten böyle zaten. Burada fazla bir şey yok. Şu an 150 milim civarında koyduk. Eğer biraz fazlaysa birazını alırız onun. Şırıngayla falan çekeriz biz onun birazını. Birazdan yağını da koyduktan sonra zaten çalıştırırız motoru. Tamam, şimdi kapat. Şimdi en son yağını da koyacağız arkadaşlar. Şanzıman yağında dediğim gibi şimdi kitapçığına baktık. Kitapçığında belli bir seviyeye koymadı ama gruplardan böyle yazılana göre 150 milim civarında yağ koyuluyor. Bizimkisi de şu an baktım 125-130 milim civarında bir yağ koymuşuz aşağı yukarı. Yine en son bir deneyeceğiz. Denedikten sonra da bakacağız. Bunun şey bile gerek yok aslında. Huniye bile gerek yok. Bakayım onu sokabilecek miyiz? Onu sokabilirsek. Yok, biraz sıkıntı olacak. Biz yine huniyi koyalım. Biraz daha borusunu uzun yapaylarmış şeymiş. Bu zaten 750 milim alıyor zaten ya. Yani kontrol ede de gidelim. Gerçi daha fazla koymadık. Belki 200 milim yağ koyduk da. Yağda çok koymadığına dikkat edeceğim. Çünkü bir yerden patlatacak yani muhtemelen. Ya yakacak, motordan atacak ama o çok zor bir ihtimal. Patlayacak yani bir yerden. Kaç para motorlar şu an?
Bunu 400 küsüre almıştım.
400 küsür aldım. O kadar oldu mu ya?
Evet.
Şu an 400 milim yağ koyduk buna.
Abi kontrol edelim fiyatını.
350, 250. Şuraya gelecek.
330 almışım, pardon.
330.
Evet. 2024 üretim bu. 23'ler biraz daha düşük.
Ya yağda raf ömrü bir sene diyorlar da. Yani aslında çok da bir şey olmuyor da. Tabii para veriyorsun. Para verirken taze yağ almak daha mantıklı. Yoksa madeni yağlarda çok böyle bozulabilen bir şey değil.
Şu an 450 milim. 200 milim daha koyacağız. 300 milim daha koyacağız. Şu an 350 100 milim daha koyacağız. Bir 50 milim daha koyalım, kontrol de gidelim. Şeyde yazıyor mu? Ha bak. 0.8 litreymiş aslında, 750 milim değil.
Hmm.
Bak 0.8 litre yazıyor.
Anladım. Tamam.
<laughs> Sen bugün farklı farklı bilgiler öğreniyorsun.
Üzerine yazmış.
Tam 0.8 litre yazıyor. After drain. Neyse biz yine kontrol koyalım da. Ya az yağ koyarsan biraz aşınma ihtimali şey yapıyor da artıyor da ister istemez. Şu an zaten aşağı yukarı 700'den birazcık daha fazla koyduk. Bu da PCX kadar alıyormuş herhalde. Göremezsin muhtemelen de şu an 750'lere falan inmeye durumda. Yine bir kontrol edelim de gidelim. Şu an yüksek gösteriyor tabi de biraz sızması lazım. Şu an kaç milim koyduk? 750 falan koyduk şu an. Tamam. Yani bu işlemde bu kadar. Bundan sonrasında zaten tamamlayacağız zaten. Bundan sonrasında pek bir hikaye yok. Bir yağ seviyesini kontrol edeceğiz. Biraz çalıştırıp ısındıktan sonra motoru bir soğutacağız. Bir yağ seviyesini kontrol edeceğiz. Ondan sonraki işlemler zaten bildiğiniz standart işlemler. Bugün bu motorda varyatör bakımını yapmış olduk. Şanzıman yağını ve motor yağını değiştirmiş olduk. Minimal bir bakım olmuş oldu. 4000 kilometrede 5000 kilometrede motor olmasına rağmen varyatöründe ciddi kir vardı. Onu görmüş olduk. Hepsini beraber yaptık, işlemleri bitirdik. Kayışı değiştirdik, bagaları değiştirdik. Kayışı farklı bir uygulama yaptık. Şu an güzel gözüküyor. O da zaten deneyimleyince zaten belli olacak bir zaman sonra. Son hızda falan da zaten yazar zaten Ali de bize. Gösterir zaten. Belki de video çek demeyeyim de söylersin onu, yüzeysel olarak söylersin. Biz sana <laughs> güveniriz. Video falan çekip deyip böyle sıkıntıya girme kendine. Bir son hızını bir merak ediyorduk. Onu bir bakarız sonrasında. Ondan sonrasında gerisi de zaten böyle. Kanala abone olmayı, videoda beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.